Arkadaşlar az önce bir videoyu sildim çünkü ID'mi gösteriyordum az kalsın. O yüzden yani sildim. Tıp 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 tıp. Anne. Anne. Ablam seni çağırıyor.
Ne çok bitirdim.
Niye bağırıyorum? Çünkü şu an arkada konuşma oluyor. Ve niye bu kadar acayip bağırıyorum? Sesimi niye değiştirdim? Bu videonun sonunda her şeyi öğreneceksiniz. Sadece bu videoyu bekleyin. Evet, öksürme. Bu videonun sonunda Squid Game yapacağız falan. Bu videonun sonunda, bu arada sahte konuşma, gerçek sanmayın. Evet, Squid Game'e para mı yeter? Squid Game'de kaç milyon dolar var? O dolarların hepsi gerçekti ya. Falan şaka şaka. Gerçek olabilir. Squid Game'cilerden bekleriz. Bu arada arkadaşlar, arkadaşım olmadığı için benimle bu oyunda arkadaşı olabilirsiniz. Yani. Aynı zamanda Pet Simulator X'te çok oynadım yani. Ama eğer ben pet istiyorsanız, evet. <laughs> Şu anda YouTuber'lardan en kötü petleri olan ben olabilirim. Pet Simulator X'te YouTuber'lardan en kötü petleri olan YouTuber benim ama oyundaki en kötü petleri olan ben değil. Çünkü vazgeçtim. Evet. En kötü petleri olan. Bu ne? <coughs> Ne? Abi şu an attığım her istek resmen güçlü kişi. Aa, sporcu Kuba.
Nanazawa sen nesin öyle ya? Nanazawa var ya, bir şunları versen o bir şunları. Verir misin be? Ne olur. Nanazawa. <laughs> Ya birisi bana pet verse zaten olur. Pet vermişsin, vazgeçtim. Trade'i reddetmek daha kötü bir şey bence. Pet vermeyin. Bunları verme. Sakın verme. Sakın ready'ye basma. Bunu verecek misin? Ciddiymiş. Helal olsun. 60.000 elmas geldi. Geldiği gibi gitti. Olsun. Güç, güç güçtür. Nazaz. Dur. Bu kadar. Ne beklersin ki benden? Ya adamda da aynısı var ama hile ya bana. Allah. Bedavaya pet alıyor. İnsanlar pet dağıtıyor Nanazawa'ya. Banlayın Nanazawa. Banlamayın ha gerçekten. <laughs> Adamın kaç milyonu var gider. Bu ne ya? Berkani Roblox. Birisi de bizden şey istiyordu. Bir keresinde Yiğit abimle benden, ben o adama 1 milyon verdim. Adam 3 milyon istiyor falan. Diyor ki hadi be 2 milyon 3 milyon yani biliyorsun falan. Adam yani adam direkt öyle şey 2 milyon 3 milyon yani azdır azdır size az gelir hadi falan yani. Tamam hani pet vereceğim de yani benim taktığım kadar bu ne ya, daha 3 milyonum bu da var da bu 3 milyon sayılmaz. Bu 3 milyon sayılır. Yani yuvarlama yaparsak bile 3 milyon sayılmıyor.
Ya hayır, güçsüz kişilerle güçsüz trade'ler yapayım diyorum. Bu ne ya? Üç kişiymiş gerçi. Ama hepsi güçlü geriye kalanların ve hepsi friend. Arkadaşlar bakın. Tek arkadaşlarınızla oynayın. Nereye gitmiş? Red Preston. Spam. Agri. Ah. Aa, nereye gitti ya? O kim ne? Oyundan gitmiş. Birisiyle trade. Herkes arkadaş istiyor. Alın. En azından birkaç kişiyle trade yapabilirim bu sayede. Ha, bir kişi. Tamam. Bunlar o iki kişi trade. Tamam. Kerepo. Kerepo sen misin? Hani pardon, Kerepo değil. Kerepo ne? Kerepo'ya. Bir trade'ler atalım hemen. Trade trade. Ne yaptım ben ya? Dur Kerepo. Ya dur. Ya kardeşim durum bilmiyorum. Allah. Durun. Ya Dominik varsa biriniz kabul etsin artık. Dominik he. Trade. Dominik bir durun ya. 3 milyona 4 metre koyabilirim gel. Bence. Dark Matter, Dark Matter, Dark Matter. Aa dur. Petim yok doğru, ben koyayım. Tamam. Diamond. Bu arada arkadaşlar şu anda benim açabileceğim, bu güçle açabileceğim. Bütün yerleri açtım.
Bir suya atabilirsem biriniz artık. Nico sen Nico yok. Nico arkadaşlık istiyor. Nico seni merak ettim. Acaba neymiş, ne kadar güçlü diye. Friend aldığı için, çünkü friend alanlar deli gibi güçlü oluyor. Ama yani onun öyle o kadar yani bir milyonlar çöpe attığını Dominik. Dominik. Dur dur. Dominik bu. Dominik. Ya herkes de mi bu olur ya? Bende daha altını var. Dur. Vardı. Yiğit abime verdim. Var. Ne? 9999. Grim Reaper sence 9. Dominik sence Grim Reaper 9999 999. Şu an şey gibi. Hakikaten de güçlüymüşüm gibi. Adam şu anda beni bir güçlü sanmış olabilir. Yani o hatası verirse ha. Adam benim bir güçlü olmadığımı anlardı. Ha, şimdi yer yok hatası verir. Kullanmayacağım ama olsun. Güzel de pet aldık. Yani bedava pet sonuçta bedava. Çünkü niye bu kadar yani ihtiyacım varmış gibi davrandım? Çünkü ihtiyacım vardı. Çünkü açılmamış petler arasındaki bir pet de o sanırsam. TH Grim Reaper'ım var. Ya TH Grim.
Ya 40 dişli pet değil. Diamond. Dominic. Games, games. Dominic, Dominic. Dominic. Ne oluyor? Aşağıda aşağıda. Dominic. Bir saniye arkadaşlar.